Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi Yüce Allah'a olsun. Salat, selam Hazreti Peygamberimize ve ona tabi olanlara olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlarım. Namaz, tekbir ile başlayıp selam ile tamamlanan, belirli hareket ve sözlerden oluşan bir ibadettir. Günlük namaz vakitleri. Zaman zaman günlük farz namaz vakitleri hakkında tartışmalar yapılmakta ve bazı iddialarda bulunulmaktadır. Oysa Kur'an'a ve onun uygulaması olan sahih sünnete göre günlük farz namazlar sabah namazı iki, öğle namazı dört, ikindi namazı dört, akşam namazı üç, yatsı namazı dört rekat olup toplam on yedi rekattır ve beş vakittir. Mekruh vakitler. Geleneksel kabullerden oluşan fıkıhta mekruh vakitler vardır. Bu mekruh vakitler kerahet vakitleri olup bu vakitlerde cenaze namazı dahil farz, vacip, sünnet, nafile hiçbir namaz kılınmaz. Oysa Kur'an-ı Kerim'de şu vakitler mekruh vakitlerdir, bu vakitlerde namaz kılmayın diye herhangi bir ayet yoktur. Konu ile ilgili rivayetler vardır. Bu rivayetler de namaz vakitlerinden bahseden ayetler ile çakışmaktadır. Dolayısıyla bir mümin, Müslüman için mekruh, kötü vakit diye bir şey yoktur. O her vakitte Rabbi ile iletişime geçer, dua eder, namaz kılar.
Kaza namazı. Geleneksel fıkıhta vaktinde kılınmayan günlük namazlarla vitir namazının daha sonra normal vakti dışında aynen eda vaktinde gibi kılınarak telafi yoluna gidilmesine kaza namazı denir. Oysa vaktinde kılınmayan namazların sonradan kaza edilerek kılınabileceğine dair Kur'an'da herhangi bir ayet yoktur. Geleneksel fıkıhtaki bu konunun dayanağı rivayetlerdir. Dolayısıyla uyku ve unutma ile geçen namazlar uyanınca, aklına gelince nihayet gün bitmeden kılınır. Diğer geçmiş namazlar için de Yüce Allah'a tövbe, istiğfar edilir ve vaktinde namaz kılmaya devam edilir. Yolcu namazı. Yolcu seferi namazı ile ilgili Kur'an'da ayet, Hazreti Peygamberimize dayandırılan rivayetler vardır. Dolayısıyla yolculuk yapan kişi yaya veya herhangi bir araçla binekli olarak gideceği mesafeyi hesap etmeden namazı tam kıldığında kendisine bir zarar gelecekse vakit namazlarını, farz namazları rekat ve okuyuş olarak kısaltabilir. Namazların birleştirilmesi. Günlük namazların öne veya arkaya alınması veya birleştirilmesi hakkında Kur'an-ı Kerim'de bir açıklama yoktur. Bununla ilgili rivayetler vardır. Ancak bu rivayetler hem namazların vaktinden bahseden ayetler ile çakışmaktadır, hem de kendi aralarında çakışmaktadır. Buna rağmen meşru mazaretlerden dolayı namaz kılma imkan ve ihtimalinin olmadığı olağanüstü durumlarda günlük farz namazlar öne veya arkaya alınarak veya birleştirilerek kılınabilir. Ancak bu, Kur'an'daki namazların vaktini belli eden ve namazların vakitli olduğunu açıklayan ayetlerdeki bahsedilen farz namaz olmayacaktır. Belki onların yerine geçecek nafile namaz olacaktır. Namaz ve kadın. İlgili rivayetlerden çıkarım yapan geleneksel fıkha göre kadınlar özel durumlarında hayız, adet, nifas, lohusa iken namaz kılmazlar. Kılmadıkları bu namazları da kaza etmezler. Oysa Kur'an'a göre kadınlar özel durumlarında iken sadece cinsel ilişkide bulunamazlar. Dolayısıyla özel durumda olan bir mümin Müslüman kadın gereken tedbirleri alır ve namazını kılar, kılabilir.
Namaz kılmayanlar. Mezhepler namaz kılmayan veya kılarken terk eden kişiler için çeşitli cezalar verirler. Oysa Kur'an'a göre namaz kılmayanlar tövbe istiğfar etmeden bu hal üzere ölürlerse onların cezalarını Yüce Allah ahirette, öteki dünyada verecektir. Dolayısıyla namaz kılmayanlara veya kılarken terk edenlere dünyada dünyalık herhangi bir ceza yoktur.